Herkese merhaba. Bu sezonun 10. savaşına hoş geldiniz. Bu sefer rakibimiz Super Andromeda Skrulls arkadaşlar. SAS. Oldukça iyi savaşan bir usta ittifakı. Takımım Quake, Falcon ve Beyaz Magneto olacak. Evet, şimdi savaşımıza başlıyoruz. Evet, yolum ortadan başlıyor bu kez. Zaten hep 6'yı veriyorlar bana. Başka yere gittiğim yani çok nadir oluyor. İlk rakibim Heimdall olacak. 6 yıldızlı R3 kopyasız R3'e atmış bunu atan kişi. Yazık. Evet. Neydi ismi? Saldırganlık hiddet karosu var arkadaşlar. Ondan dikkatli dövüşmek lazım. Bir kere yanlışlıkla bunun L2'sini getirdiğiniz anda işiniz bitti arkadaşlar. Ondan Quake kullanmak çok lazım bu Heimdall'a bence. Evet, arada hiddet basıyor. Onları normal vuruşlarla bazen düşürüyorum ne olur ne olmaz. Evet, bakın orada 3 tane hafif saldırı vuruşu yaptım düşsün diye. Yanlışlıkla dayak yersek valla tek bir komboda indirir bizi. Bir de kritik vurduğunu düşünün. Direkt ineriz valla. Neyse ki sorunsuz aldık bu Heimdall'ı. Evet. Şimdi Mysterio ile devam ediyoruz. 6 yıldızlı kopyalı. R3 müydü R2 miydi hatırlamıyorum. Evet, R3'müş. Evet, gene Quake kullanacağım. Onda güç odaklanması 1 ve güç alternatörü var. Zaten artık ağzı sakız oldu yani. Her dakika bu yola anlatıyorum. Hep 6. yola yazıyorlar benim. İkinci kısımda da ya 5. yola yazarlar ya 4. yola yazarlar. Çok nadiren 9. yola yazarlar belki. Evet. Yine el becerisi yöntemiyle Mysterio'yu rahat hallediyoruz gördüğünüz gibi. Evet, sonra gidip bir kere vuruyoruz, iniyoruz zaten. Birinci kısım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısımda ortadan devam ettim. Beşinci yol benim. Dediğim gibi zaten bu 5. yolun ilk karosunda hep taş adam oluyor arkadaşlar. Herkes taş adam atıyor buraya. Evet. Gel git alıkoyma ve sadist karosu var. Falcon kullanacağım. Her zamanki gibi Quake'le yaptığım gibi Falcon'la da karoyu iptal edebiliyorum çünkü. Evet, arka arkaya iki kere ağır saldırı attırdıktan sonra hafif saldırıyla alıkoymamızı yapıyoruz ve kaldırıyoruz gördüğünüz gibi. Artık dümdüz bir dövüş haline geldi bu da. Burada da oyun takılıyor arkadaşlar. Hatırlıyorum bu takılma anını. Neyse ki bu takılma yani çok hayati bir hata olmadı yani. Daha doğrusu savaşı kaybettirecek bir hata olmadı. Evet. Tek bir hedefe kilitlenmede zaten rakibin canını yarıdan aza indiriyoruz. Boss'ta olsa mesela çeyreğini falan indiriyoruz. Evet. Gene hazır oldu kızıl kanatımız. Gene attık. Tek bir komboda artık iner herhalde. Derken hiçbirisi kritik vurmadı şansa. Sözde kritik puanımız artıyor bundayken. Evet, son vuruşumuz kritik oluyor ve indiriyoruz gördüğünüz gibi. Taş adamı da rahat çaldık. Evet, ikinci kısımda ikinci rakibim Terrax olacak. 6 yıldızlı kopyalı R3. Terrax'a girmeden önce mutlaka süper yeteneğini kontrol edin arkadaşlar. Burada Magneto X7'nin takviyesini etkinleştiriyorum, yani dövüş öncesi yeteneğini.
İki misli kararlılık ve gelgit alıkoyma var. Ondan sonra Terrax'ın süper yeteneğinin seviyesine bakıyorum arkadaşlar. 20 seviye. Yani bir güç barıyla başlayacak. Mesela 200 olsa 2 güç barıyla başlıyor. Daha uzun sürüyor kaya alanı. Ona çok dikkat edin. Sizin canınızı başta bayağı eritebilir. Evet, gördüğünüz gibi siper yapıyorum. Daha uzun sürüyor siper. Ve bu esnada kaya alanının da sona ermesine sebep oluyor. Evet, sonra gördüğünüz gibi bekliyorum. Gel git alıkoyma karosundaki korumayı kaldıracağım çünkü. Magneto X-Heavy'nin dövüş öncesi yeteneği bana yardım ediyor. Zaman kazandırıyor. Zaman çok önemli bu oyunda ve karoyu iptal ettirdik gene gördüğünüz gibi. Gerisi el becerisi yöntemi arkadaşlar. Gerisi kolay artık. Dayak yemediğimiz sürece veya ağır saldırı bırakmadığımız sürece Terrax'ın L1'i dolmayacak ve rahatça halledeceğiz bu dövüşü. Bu vuruşlarına da iyicene dikkat edin. Nerede geri çekiliyor, hangi vuruşu bitirici falan onları da iyicene ezberledikten sonra sorunsuz alıyoruz arkadaşlar dövüşü gördüğünüz gibi. Evet, ikinci kısmını da hallettik arkadaşlar. Şimdi boss alanına doğru ilerliyoruz. Bir tane mini boss dövüşüm var. O da Modok olacak arkadaşlar. Çok yanlış bir yere atılmış Modok. Hiç oraya atılmaz. Quake'i iyi kullanan herkes onu tekler çünkü. Evet. Falcon sakın kullanmayın buradaki Modok'u arkadaşlar. Yakma veya zehir yersiniz çünkü burada. Düşük ihtimalde olsa. Evet, Magneto X-Heavy'nin son takviyesini etkinleştirdim. Yani takviye deyip duruyorum dövüş öncesi yeteneğini. Quake kullanıyorum burada. Unutmayın, Modok'un 100'den fazla yetenek isabeti olduğu için siz Falcon'la ona hedefi kilitleseniz bile arada yakma zehir yiyeceksinizdir. Ondan en garanti seçim Quake'i kullanıyorum. Tabii biraz parmaklarım ağrıyacak burada. Çünkü sersem bağışı. Ayrıca gözümde 4 açıyorum. Kombosunu bitirmeden geriye çekilirse hemen üstümüze koşarsa sonrasında bizi ağır saldırı bırakırsak yakalandık, bir combo yedik demektir. Yok edilemez yaralanmama desteği de basmadım burada arkadaşlar. Risk aldım. Ki burada zaten savaş iyi durumdaydı. Yoksa eşit miydi hatırlamıyorum ama kendime güvendiğim için basmadım. Zaten Modok'un bir kombosu çok kritik vurmadığı sürece burada öldürmez arkadaşlar. Güçlendirme de bastım çünkü. Sadece yaralanmama desteği basmadım. Evet, tam 3 dakika sürüyor arkadaşlar dövüş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha doğrusu 2 dakika 58 saniye gibi bir şey. Evet, bu da son dövüşümdü arkadaşlar. Bu savaşın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi skor tablosuna bir bakalım. Evet, bizim grup onların grubunu 6-3 yendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok fazla öldü vallahi SAS. Savaş zaferle sonuçlanıyor. Şimdi genel tabloya bakalım bir de. Çok quick kullandım bu savaşta da gene. Keşke az kullanabilsem ama öyle yazıyorlar. Evet, 11-6 bitti. Biz de çok öldük arkadaşlar. 6 çok fazla. Bizim 3'ün üstüne çıkmamamız gerekiyor. Hala 6 kere ölüyoruz. Evet, birinci ve ikinci savaş gruplarımız 3 kere öldü. Üçüncü grup hiç ölmedi. Helal olsun. Evet, şimdi zafer ödüllerimizi alıyoruz. Evet, 4 kayıp serisinden sonra 2 zafer serisine geçtik. Benim 5 savunma, saldırı kilim var. 0 savunma kilim var. Sanırım hiç savunmam kill almadı benim bu sezon.
Evet, şimdi de genel tabloya bakalım. Yani usta kademesinde durum ne ona bakalım. Şöyle bakıyoruz. Bizi usta rütbe 2'ye attı ama bak tabii ki bu öyle değil. Şimdi düşeceğiz. Gördüğünüz gibi usta rütbe 4'e yükseldik arkadaşlar. İnşallah daha da yükseleceğiz. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere.